Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha beraberiz. Bu videomda FiveM'de TKSW Drift sunucusuna nasıl girebilirsiniz? Bundan ve biraz da sunucunun kendisinden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi FiveM'i açtık arkadaşlar. FiveM'de play'e basıyoruz. Zaten ben girmişim gördüğünüz gibi. Ben nasıl gösterdiğini girmek için girdim. Şimdi play'e basıyoruz. Şuraya IP'leri falan yazabiliyorsunuz ama bizim yazacağımız sadece TKSW. Bu kadar. Gördüğünüz gibi sunucuyu gördü. Zaten başka da yok. Türk sunucusu Berkay Hoca'ya ait. Berkay Hoca'nın kanalında kartlarda çıktı. Abone olursanız seviniriz. Benim kanalıma da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. FiveM'de videolar gelecek. Yani Drift sunucusuna videolar gelecek. Normal roleplay'i de düşünüyorum. Daha karar vermedim ama Drift sunucusunda etkinlikler yapacağız sizlerle birlikte. Bu etkinlikleri de açıklamalardaki sosyal medya hesaplarımızdan, Discord adreslerimizden ve Berkay'ın sitesine vereceğim linkten hepsini takip edebilirsiniz arkadaşlar. Her birine bir göz atın be. Şimdi buraya tıkladım arkadaşlar. Burada zaten görüyorsunuz The Kings Works Community Drift Racing Offroad Server, yani offroad da yapabiliyorsunuz, drift de yazabiliyorsunuz, yarış da yapabiliyorsunuz. Her şey serbest. Serbest tek tabanca yarış, drift ve offroad buluşmalar ve etkinlikler. Şurada da İngilizcesi yazıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an sunucunun içerisindeyiz ve şu an yanımda biri var. Berkay Ocak burada şu an tipini yapıyor. Herhalde bir Joker havasıyla gelmiş sunucuya. Sunucuya girdiğinizde şurada zaten açıklamaya yapıyorlar. Yani hoş geldiniz var burada. Ne yazıyor? Diğer oyuncularla konuşmak için mesajınızda başına /say yazınız. Add-on araç menüsü için chat'e /cars yazabilirsiniz. Sunucumuzun özellikleri sebebiyle lütfen araçlarınızı etrafta bırakmayınız. Yoksa yok olmuyor araçlar. Kullanmadığınız araçları /cardel komutu ile siliniz. Bu komutların hepsini tek tek şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Burada da Berkay'ın web sitesi, Instagram adresi ve de Discord adresi var. Burada da aynı yazının İngilizce hali var. Şimdi sunucuya girdiğinizde NPC şeklinde karakterlerle oluyorsunuz. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Mesela şu an Berkay değiştiriyor. Bunu nasıl değiştirebilirsiniz? F1'e geliyorsunuz arkadaşlar. F1 burada Online Players'tan diğer oyuncuların da yanına gidebiliyorsunuz. Mesela Berkay'ın yanına ben burada ışınlanabiliyorum mesela. Erhan'ın da yanına ışınlanabiliyorum. Dediğim gibi komutlar gerçekten çalışıyor bu arada. Şimdi buradan Player Options'a geliyorsunuz. Buradan God modu ben sizin yerinizde olsam açarım. Yani askeriyede yarış yaparsanız falan ölmeyin boş boşuna. Zaten Never Wanted olduğu için polis arayamaz. Heh. Onu da dediğim gibi açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi Player Appearance'den Pet Customizations'tan burada her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Yani tişörtünüzü değiştirebiliyorsunuz. Ama direkt ben karakterimi de değiştirebiliyorum. Mesela ben daha önce girdiğim zaman kendi karakterimi oluşturmuştum. Ben biraz denemeye başladım arkadaşlar. Şimdi buradan Player Related Options'a basıyorsunuz. NP Pet Customizations'a geliyorsunuz. Male karakter ya da kadın karakter yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada Save it kırmızı. Benim kendi karakterlerim burada. Ben burada göstermeyeceğim ama şöyle hemen göstereyim. Bakın buradan yani babasını işte annesini yaparak yüz hatlarını yapabiliyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorsunuz buradan. Ben şimdi kendi karakterime geçeceğim. Şimdi buradan exit diyeyim ki karakter kayıt Olmasın. Şimdi Saved Characters. Şimdi ben buradan bu karakterimi almak istedim. Ama bu motosiklet daha böyle yarış şey için. Şu kırmızı da böyle daha beyefendi, daha böyle Mercedes BMW havasıyla olsun diye. Ben şimdi beyazı giymek istiyorum arkadaşlar. Şimdi karakterimizi oluşturduk. Bir de yaptıktan sonra yeniden spamlarsanız aynı karakteri olması gereken saç tonuna geliyormuş. Alttan bana bir bilgi geldi. Slash Cars'a bastığınız zaman zaten o olan komutları size gösteriyor. Yani bunu mu seçmek istiyorsun diyor. Cars'ta burada bir sürü şey var. Motosiklet var. Burada bir sürü bir sürü bir sürü araba var. God Mode'un güzel tarafı da Berkay böyle şeyler yaptığı zaman size bir şey yapamıyor. Honda'lar falan var. Bazı arabaların adı yazıyor. Bazılarınki orijinal değil ama dediğim gibi yani deneye deneye. Sunucuya ilk girdiğiniz zaman araba seçtiğinizde size işte biraz geç verir arabaları. O dosyayı size yüklemek için yapıyor. Onda hiç sıkıntı yok. Tofaş bile ekledik yani Tofaş detayını bile. Bir de bu bayağı güçlü bir Tofaş'tı değil mi Berkay? Yanlış mı hatırlıyorum?
Yo, doğru, evet. Öyle bir şey olması lazımdı.
Bu Tofaş bayağı güçlüydü.
Tabii biz onu ayarladık galiba ya.
Evet sen ayarlamıştın. Bu Tofaş 500 beygirdi arkadaşlar. Bayağı direkt hızlanıyor yani S2000 falan tokattı. Bayağı burada dediğim gibi arabalar var. Kendi arabalarınızı kayıt edip daha sonrasında sunucuya girdiğinizde 2 saat tekrar uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz. Şimdi ben bu arabayı bir sileceğim. Car del komutuyla dediğim gibi. Bakın arabayı sildim. F1'e geliyorsunuz. Vehicle Related Options, Saved Vehicle diyorsunuz. Burada arabalarınızı görüyorsunuz. Arabalarınızı kaydederken de işte ada göre kaydediyorsunuz. Mesela iki tane Tofaş yaptınız. Biri kırmızı, biri beyaz. İşte kırmızı beyaz diye kaydedersiniz. Hangisi hangisi onu hatırlarsınız. Ben kendime göre kaydettim. Alt tuşu normalde nitro ama durduğunuz zaman araba önden böyle smoke atıyor. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi. E90 da bayağı güzel bir E90 hatta yani.
Bu arada eğer ki aracın koordinasyonunu değiştirmek isterseniz shift tuşuna basıp arabayı yanlandırabilirsiniz. İsterseniz de geri tutacak bir şekilde de ayarlayabilirsiniz.
Aa evet.
Sadece drift araçlarında bu olay devre dışıdır. Bilginiz olsun. Diğer bütün araçlarda çalışmaktadır.
Zaten direkt belli ediyor kendini. Direkt belli ediyor. Açıkla kapalı arasında dağlar kadar fark var. Bak direkt spin attım mesela.
Bu arada sanırsam Q7'de en son bıraktığımız şekilde tekere geliyor araba. Direkt tekerde gidebiliyorsanız ETS2'lerdeki.
<laughs> Q7'yi sen kaldırmadın mı?
Yok, kaldırmadım galiba. Hatırladığım kadarıyla halen duruyor.
Ve arabaları dediğim gibi kendiniz direkt modifiye edebiliyorsunuz. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Onun menüsü gene F1'den Vehicle'a geliyorsunuz. Vehicle Options'tan yapıyorsunuz bunların hepsini. Mod menüye geliyorsunuz. İşte motoru, frenleri, her şeyi burada dilediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Sonrasında save'lediğiniz zaman araba sizde olmuş oluyor. Modlu haritalar var arkadaşlar. Şu işte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunların hepsi modlu bir yer aslında map. Ben zaten videonun başında söyledim. Etkinlik yapacağımız zaman sizleri de çağıracağız. İşte zaten amacı o. O etkinliklerde genelde o haritalarda olacağız. Yani ana haritada turlama diye bir şey olmayacak muhtemelen. 8 şu anda 8 tane farklı haritamız var. Hepsi birbirinden güzel. Offroad da var, rally de var. Yani her şey var aslında. Drift de var. Sunucudaki arabalar cidden özenle konulmuş arabalar. Biz gerçekten Berkay'la bazen geceleri oturduk. İşte şu arabada şu hata var. Sil gitsin yaptık mesela. Çok araba eledik öyle.
Özellikle optimizasyonlu araçları koymaya çalıştık.
Hı.
Optimizasyonu olmayan araçları kendisi içerisinde ben kendim de bakmış olup Onun haricinde de yardımda biraz almaya çalıştım. Ama ve lakin çoğu moda optimizasyonunu yapamadığımız için eklemedik. Bunu örnek babında söylemek gerekirse Alican'ın çok istediği Renault'un bir modeli vardı. Onu çok istiyordu ama sunucuda benim yapmış olduğum bir ayardan dolayı sunucu sokmuyordu. Diyordu ki ben bu arabayı kaldıramam diyordu.
Evet.
O arabadan 3-4 galiba 3'ten 4'ten fazla olduğu zaman sunucu yetiştiremeyeceği için aracı kaldırmıyordu.
Megane 3 Coupe'tu değil mi? Evet.
O yüzden çalıştırtmıyordu.
Mesela bu Polo'da da şöyle bir şey var. Ben önce bir tane buldum. Gerçekten çok güzeldi o da. Ama air süspansiyonluydu. Ama oyundaki air süspansiyonlar bizimkiler gibi, Türkiye'dekiler gibi değil. Normal yaylı sistem olduğu için yakışmadı Polo'ya. Biz de normal sport kasasını bulduk. Onu ekledik. Yoksa o arabanın bayağı bir ama yaylıydı. Yani Türkiye yolları için, yani bizim alıştığımız şeyler için değildi. Belki de eğer isteyenler olur diye belki Berkay ekleyebilir yani onun modunu da. Farklı bir isimle mesela deriz. Bu normal mesela. Bu normal Polo. Şöyle göstereyim. Normal Polo. Onu da belki ekleyebiliriz eğer Berkay'ın işte işini zorlaştırmaz. Bak Tofaş geldi, Tofaş. Katil geldi.
Lan 60 milyarlık malzeme teneke. Bak 1 milyonluk tenekeye vurdun ha.
Milyon bu arada, aynen öyle şu an.
Harbiden de öyle.
Şeyler her zaman pahalıydı. Honda S2000'ler pahalıydı çünkü efsane bir motoru var. Farklı bir teknoloji aslında. Yılının da üretildiği 2004 yıllarının da farklı bir sistemi. Her zaman böyle normal bir arabanın üstünde oldu, o kabul. Bu arada Viticin diye kaydettim. Buradan selam olsun. Onun 2012 Dodge Charger'ın 2016 kasasını eklediğimiz için öyle bir güzellik yapayım dedim. Tabii ki de Zorba'nın olması lazım. Zorba abi buradan selam olsun. Onun Passat'ını ekledik. Bu olmazsa olmazdı. Mesela bakın eski önceden bir Passat vardı ama o da mesela çok hantaldı, yani gitmiyordu bile. Bunu araştırdık, bunu bulduk. Direkt Berkay'a dedim ki bunu ekle. Kullandım dedim, bunu ekle, onu sil. Sağ olsun o da beni kırmadı. Bu Passat'ı ekledi, kalitelisini. Onu da sildi. Ama o cidden şeydi yani, çok çok ağırdı. Yani belki dersiniz o niye kaldırdınız? Çok ağır bir arabaydı yani, gitmiyordu. Birazdan şimdi diyeceksiniz haritaları da göster, haritaları da göstereceğim. Aa, sunucuya biri geldi, Hasan geldi herhalde. Buradan Hasan'a selam olsun.
İhsan.
Ya İhsan mı?
İhsan da. İhsan.
Özür dilerim.
Onun haricinde arkadaşlar şunu da söyleyeyim.
Motosiklet.
Sunucu açık. Uzun zamandır açıktı. Rahat bir iki ayı dolduruyoruz. Sunucu aktif bir şekilde duruyor. Bilenler bilecektir. Sunucuya giren aktif 4-5 kullanıcı var. Ben sürekli olarak kontrol ediyorum her gün ortalama olarak. Akşam saatlerine baktığımda loglarda aktif 4-5 kişinin rahatlıkla girip oynadığını fark ettim. Oynayan arkadaşlar da ilgilendikleri için, oynayıp destek verdikleri için de kendilerine buradan da teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii video izlerler mi bilmiyorum.
Ben de teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Söyleriz izlerler be, o kadar da değil, Allah Allah. O kadar tanıttık adamları. Zahmet gelsinler. Bu arada şu an H2 sürüyorum. Dediğim gibi sadece arabalar yok, motosikletler de var. H2 bayağı güzel. Ya sunucu bence çok kaliteli bir sunucu ya. Ve bunu şu an TR'de yapan var mı? Ben kullanan görmedim. Drift sunucusu Türkiye'de.
Türkiye'de drift sunucusu babında galiba var.
Ya bizimki gibi. Yani normal sürüş.
Var mı bilmiyorum, araştırmadım. Varsa da bir tane ya da iki tane vardır, fazla yoktur.
Aynen.
Onlar bir tane sunucu var optimizasyonsuz. Onu belirteyim. Yani benim sunucumdaki gibi yüksek FPS alma gibi bir şansınız zannetmiyorum yok. Çünkü onların sunucusunun rahat 400-500 tane mod var ve hepsi optimizasyonsuz. Benimki tamamen optimizasyonlu olup mümkün oldukça paketi azaltıp sunucu üstündeki ve bilgisayarınızın üstündeki yükü azaltmaya çalıştım. Bu yüzden arabaları paket haline getirdim. Bir pakette 100-200 tane araba var atıyorum ama hepsi de optimizasyonlu.
Ya
Optimizasyonsuz şu anda sadece jantlar var. Jantlarda da piyasada nasıl yapılacağını bilmiyorum. Onun haricinde jantlarda da nasıl diyeyim, doğru düzgün jant yok. Ondan dolayı birazcık idare edeceksiniz.
şimdi burada diye sırf söylemiyorum, bir de reklam olsun diye söylemiyorum. Gerçekten ben şahidim. Berkay gece 3'lere kadar bu sunucuyla uğraştı. Diyordum artık yat yat artık. Diyor yok kanki şunu da yapmam lazım. Sabaha kalırsa ben bazen unuturum falan deyip o gece o işi halletmeye çalışıyordu. Yani emeğe saygı, bu videoya bir like, Berkay'ın kanalına abone olalım. Sunucuya gelelim, oynayalım. Bence gerçekten güzel. Yani arkadaşlarınızla girip mesela ben şu an Forza 4 var. Berkay'ın bilgisayarı çok kaldırmadığı için giremiyoruz. Onda da var. Ama mesela şu an burada ne güzel eğleniyoruz. Şu an biz aslında videonun tanıtımı olsun diye, sunucunun tanıtımı olsun diye, yoksa birazdan dediğim gibi map'e gideceğiz. İhsan da biriyle kavga ediyor, botun biriyle <laughs> kavga ediyor. Adamın arabasını mı almaya çalışıyor anlamadım. Bu arada arkadaşlar şunu da göstermek isterim. İstediğiniz yere arabasız da gidebiliyorsunuz, arabayla da gidebiliyorsunuz. Nasıl? F2 mesela yazmış Berkay oraya. Gördüğünüz gibi şu an Shift tuşuyla hızlandırıyorum. Q tuşuyla yukarı, Z ile aşağıya. Ama Z olduğu zaman liste de açılıyor. Erhan Can, Ali Akdo 24, Berkay Ocak, İhsan. Hop şöyle yerin altına girmeyelim. F2 ile tekrar yapıyorum. Onu istediğiniz kişinin yanına şöyle de yapabilirsiniz. F1'e bastığınız zaman online players, mesela Berkay Ocak diyelim. Teleport to player yaptığınız zaman şu an bakın Berkay'ın yanına ışınlandım. İstediği yerde olabilir. Şu an yakın mesafe diye değil. Mesela Berkay gitsin şehrin öbür ucuna, direkt tek tuşla yanına spam olabiliyorum.
Bu arada arkadaşlar şunu söylemem gerekiyor. Sunucuda Assetto Corsa'da kullanılan drift haritaların birçoğu var. Onları zaten haritadan numaralandırılmış şekilde yukarı aşağı oynayarak artık sizlerin bulmanız gerekiyor. En çok seveceğiniz harita olan Transfagarasan haritasının full sürümü var orada. Sunucuda rahatlıkla girip orada yanlayabilirsiniz arkadaşlarınızla birlikte.
Yani Assetto'cular bunu beğendi.
Birebir aynı. Bilginiz olsun.
Mesela Assetto'da işte bizim arkadaşlarımız var, şimdi buradan ekiplere selam olsun tanıdıklara. Mesela sunucuda fotoğraf paylaşıyorlar Discord sunucusunda arabalarla. Arabanın direkt içine bakıyorsun. İşte o mod kaldırılmadığı için, yapılmadığı için arabanın içinde bir şey görüyorsunuz. Yani pilot görüyorsunuz. Şimdi araba Tofaş. Tamam, içinde kaslı bir pilot yani olmuyor. Bence bu ona bir çözümdür aslında. Bu arada dediğim gibi arabaların hepsini göstermeye çalışsam çok çok uzun sürer. Çok fazla araba var. Yani Berkay'ın dediği gibi 100-200'e yakın araba var. Dediğim gibi sunucu çok zevkli. Arabalar çok zevkli. Bakın mesela şu an S2000'le cidden yanlamaya çalışıyorum. Turbosu falan da var. Her şey var. Şu an Berkay'ın yanına geldik. Berkay şu an şurada. Onun jantları değişmiş. Ben orijinalci kaldım. Şu an biz kaçıncı haritadayız Berkay?
İkinci haritadayız. Bayağı büyük bir harita burası. Gerçekten çok uzun sürüyor. Ben yarım saatte falan denemek için girmiştim. Daha önce girdiğim zaman. Değil mi Berkay, sen o zaman girmemiştin. Yarım saat ölçmüştük kronometreden.
Evet. Evet.
Yarım saat bayağı olmuştu. Ben yayın açmıştım. Ekran yayını açmıştım. Bu haritanın biraz arkadaşlar, görüntü kalitesi pek iyi değil. Bu Berkaylık değil aslında. Haritanın modcunun kendisinden alakalı. Yani Berkay modu yapmıyor. Berkay sunucuyu açtı, modu ekledi. Almak da size kalmış. Ama arabaları yapanlar mesela daha kaliteli yapmış. Şimdi şöyle birazcık yanlayalım. Erhan Can kardeşimizi bekliyoruz. O da gelsin. Bir driftle yanlama videosu çekeceğiz. Ben orayı muhtemelen size hızlandırmış olarak göstereceğim. Buraları da şimdi keseceğim. Direkt yarışta başlayacağız. Oraları... Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani bayağı kesmek zorunda kaldık. Bayağı çünkü kaza falan yaptık. Ama size sinematik bir video çıkardık. Berkay sağ olsun benim için editledi. Onun kanalına dediğim gibi açıklamalarda abone olursanız çok seviniriz. Erhan'ın kanalını da açıklamaları bırakıyorum. Şu an uçarak yanımıza gelmeye çalışıyor. Bu videomun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videodan keyif aldıysanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlarda belirtin bu sunucuda biz daha neler yapabiliriz. Yorumları tek tek okuyorum. Ona göre de hareket etmeye çalışıyorum. Sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepsinin açıklamalarda linki vardır arkadaşlar. Sınırsız linktir. Hepsi zaten yukarıda şu an yazıyor gördüğünüz gibi. Discord adresime de gelmek isterseniz açıklamalarda onun da linki var. O da sınırsız linktir. Dediğiniz gibi gelebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
YouTube Berkay Hoca.